Arkadaşlar yakar top oynuyoruz. Ömer'cim oynayacak mı?
Zencefil bal falan zararlı mı? O da boğazlara iyi gelir. Sormak internetten bir araştırmak lazım. O bitki tozu.
Sonra yerden yüksek, sonra zombi. Arda Hüsnü canlar, sizi çok seviyorum.
Yani hamilelikte ne oluyor onu bilmiyorum.
Vuracağım. <laughs>
Falan olabilir boğaz. Kriterlerim böyle şey.
Ağlamaz Selay nasıl vuruldu?
Arkadaşlar merhaba.
Meşhur kameraman nasılsın?
İyiyim.
Özledik seni. Sonra seninle oynayalım. Yerden yüksek oynayacağız zaten.
Hayır hayır, yarın normale acil. Normal polikliniğe gidebilirsin.
Vuruldu Selay. Ege'si molası verdi arkadaşlar.
Hastane gibi branş doktoru var işte bak. Bir de onun kanalı
Gel Esma, dondurman bitti mi?
Boğaz bilmem ne. Ondan sağlık ocağı da bakar. Branş doktoru En azından ağzını açmasın bir baksın, Allah korusun.
Selim vuruldu. <laughs>
Boğazların temiz mi?
Geç.
Ciğerlerini bir dinlesin.
Abi vur. <laughs> Esma. Selim saydırmalardan. Hadi senin için son bir el daha oynuyoruz. Ondan sonra değiştiriyoruz, tamam mı? Son el.
Zombi. Zombi. Lütfen Arda abi.
Senin vaktin var Selay'cığım. Ya bir yerden yüksek oynayacağız, sonra zombi oynayacağız, tamam mı? Tamam mı? Bak Rüya çok bekledi.
Ama yarın sabah direkt sen gözünü doktorda aç. Yaz Nurcan'a.
Ömer oynayacaksan geç.
Fenalaştım bir an. Daha çok
Ege gel. Egeciğim gel.
Hani ne kadar sürerse bir saatte biteriz zaten. Ne kadar dışarıdan alıyorlar.
Selay nereye kaçıyor?
Kaç oldu sayı?
Daha Selay var. Rüya. Şimdi. Vuruldu. <laughs> Saydırmalarda hadi ona kadar.
Bir anda oluyor. Sen o geri soğutmuşsundur.
At Arda abine. Sağ ol Ömerciğim. Bununla oynamıyoruz. Onunla sen oyna. Topu at. Çınar abine topu at.
Sen bence yanına
Ben atabilir miyim?
Tamam hadi Selay atacak ben. Bak senin Selay yapacak, kazanırsın. Yani kazanamazsan. Bir.
Ben de oynayacağım Arda.
Tamam Ömer'cim gir o zaman.
İki oldu, iki. İki
Dur Ömer de girsin. Ömer'den sonra saydırmalar gir, tamam mı? Ömer sen de gir.
Top oradan geliyor.
Ömer iyi kaçıyor yalnız. Hadi ben de geçtim ortaya. Benim <laughs> tekerle can aldım, gördün mü? Derin vuruldun, çıktın. <laughs> Aldım Ömer. Ömer seni aldım canımla. Şimdi Selay'da sıra.
Selam benim adım.
Ay selam, pardon. Benim or... <laughs> Arda abisin canları. Ya. Efendim. Su alıyoruz, bekle. Ömer senin canın var. Aldım ya seni. Gel ortaya. Ömer saydırmalarda. Haydi Ömer. 5'e kadar değil mi?
Ama benim bir canım var. Bir canım, bir canım var.
Canın yoktu. 5'e kadar değil mi? Hadi 5'e kadar sayıyoruz. Bir. Selim vuruldu.
Selim sen kenarda bekle. Ömer miydi? Ömer'inki.
İki. Hadi üç tane. Ömer dayan, zıpla. Üç. Vuruldu mu? Dört son. Beş kazandı.
Dur daha oynayalım.
Yerden yükseğe geçelim. Hadi 5 kere oynadık. Sıra çok, sıra sıra.
Zombi, zombi, zombi. Ben vuracaktım. Vuracaktım ya.
Ama sıra çok Selim, azaltalım yine oynarız. Hadi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Arda abisin canım, çok seviyorum seni.